Selam arkadaşlar. Yangın devam ediyor. Bütün ova şu anda duman altında. Her yer yanık. Bir ucu burada. Yangının bir ucu Osmaneli'de. Durum çok iç açıcı değil. Hala kontrol altına alınamadı. Duman altındayız. Allah'a çok şükür rüzgar yok. Duman altında olmaya razıyız. Rüzgar olmasın. İnşallah tez zamanda da söndürülür. Full duman. Demin bu kadar değildi. Şimdi daha da yoğunlaşıyor. Durum hiç, hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Lütfen dua edin. Aşağıda göz gözü görmüyordur. Yani biz biraz yüksekteyiz. Şu anda ovada göz gözü görmüyordur. Yangın şu tarafta. Oradan buraya geliyor. Yani şu anda her yer duman altı. Taraklı tarafına doğru da her yer duman altı. Yani çok büyük bir alan şu anda dumanlar içinde. Yangın hala söndürülemedi. Allah'ım inşallah rüzgar çıkmaz. İnşallah rüzgar çıkmaz ve tez zamanda söndürülür. Allah'ım yardım etsin. Bakın.